Bugün tradef iki bin yirmi üç fuarında İstamonu Fuarcılık Genel Müdürü Hüseyin Karadeniz ile birlikteyiz. Hüseyin Bey, ilk önce hayırlı olsun diyoruz. Fuarın ilk günündeyiz. on dört ülkeden on sekiz farklı sektörün buluştuğu, heyecanla beklediği bir fuardayız. Siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle kanalınıza, heyetinize çok teşekkür ediyorum. Fuarcılık sektörüne çok önemli katkılarınız var. Özellikle teşekkür ediyorum sizlere. Bu yıl ikincisi düzenleniyor TRADEF'in Türkiye, Orta Doğu ve Afrika Ülkeleri Karma Ticaret Fuarı'nın İstanbul Fuar Merkezi üçüncü Hol'de doksan altı katılımcı firma, on dört ülkeden temsilcilerin katıldığı bir fuar olacak. Allah nasip ederse de bir Eylül Cuma günü saat on beş itibariyle resmi açılışımız gerçekleştirilecek. Üst düzey bürokratların ve bakan bakan yardımcıların katılacağı bir organizasyon olacak.
Fuara katılan firmaları, sektörleri neler bekliyor olacak? Önceki ticaret fuarlarından farkı ne olacak?
Evet, şimdi burada on sekiz sektör var. Elektrik, elektronik, makina, otomotiv, mobilya, ahşap, çeşitli sektörlerden on sekiz sektörü içinde barındıran bir fuar. Türkiye'de biliyorsunuz her yıl dört yüz kırk dört fuar yapılıyor. dört yüz kırk dört fuarın içerisinde özellikle iki bin yirmi üçte dört yüz kırk dört fuarın içerisindeki top onaylı. Bunun dört tanesi genel fuar. O dört genel fuardan bir tanesini gerçekleştiriyoruz tradef olarak.
Peki fuara daha önceki açıklamalarınızda belirttiğiniz gibi Türkiye, Orta Doğu ve Afrika ülkelerinden katılım sağlanacak. Bu sayede de fuarın sektörün ihracatı olan yansıması nasıl olur?
Evet. Hem Orta Doğu için Türkiye, Türkiye için de Orta Doğu önemli bir pazar. Yanlış hatırlamıyorsam araştırmalarıma göre Türkiye'nin yüzde otuz beşlik dış ihracatının en temel bölgesi Orta Doğu bölgesi. Bu noktada ayrılmaz bir ikili Orta Doğu ile Türkiye, hem jeopolitik konumu hem coğrafyası konumuyla. Türkiye bir de üretici bir ülke. Bu noktada oradaki ticari hacmine katkı sağlama amacıyla başlattığımız bir fuar. Tabii her şeyin bir emekleme süreci var. TRADEF'te iki yıllık bir proje, ikincisi gerçekleşiyor. Biz Türkiye'nin çeşitli kentlerinde TRADEF'le Türkiye Orta Doğu pazarını arttırmaya çabalıyoruz. Amacımız bu yönde. Geçtiğimiz yıl Kastamonu, bu yıl İstanbul. Türkiye'nin çeşitli kentlerinde TRADEF'i seyyar bir fuar alanı olarak Türkiye'nin çeşitli kentlerinde, hatta yedi bölgede yapma gibi bir düşüncemiz var. Her geçen gün gelişen, değişen çehresiyle ülkemiz ekonomisine ve coğrafyaya çok büyük kazanç katacağını düşünüyorum. Bunu sadece ticari anlamda değil, kültürel değerler anlamında da, coğrafi değerler anlamında da önemsiyoruz. Çünkü alanda sadece ticaret erbapları yok, belediyeler var, il kültür turizm müdürlükleri var, valilikler var, ticaret odaları var. Bu noktada topyekün ticaretin dışında da kültürel değerlerin gelişmesine de katkı sağlayacağını düşündüğümüz çok kapsamlı, geniş bir fuara ev sahipliği yaptığımızı düşünüyorum.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz? Bu seneki fuardan beklentileriniz nelerdir?
Sözlerime başladığım gibi öyle bitirmek istiyorum. Öncelikle gerçekten fuar sektörüne çok ciddi katkınız var. Ben bütün ekibinize çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda da Türkiye'de fuarcılık Her geçen gün gelişiyor. Fransa'dan sonra dört yüz elli fuarla her yıl yapılan Türkiye'deki ikinci fuar ülkesiyiz Fransa'dan sonra. Bu noktada her geçen gün gelişen, kendini geliştiren, dünyayla kucaklaşan bir fuarcılık sektörü var. Biz de bu noktada kendini geliştirerek iki bin yirmi üç iki bin otuzlar hedefinde bir şeyler katkı sağlamak istiyoruz ülkemizin ticaretine. otuz bir Ağustos'ta başladı tradef. üç Eylül pazar akşamı son bulacak on yedide. Fuarımız her gün onda başlayacak, on sekiz otuzda son bulacak. Kıymetli ticaret erbaplarını, kültür elçilerini, değerli iş adamlarımızı, esnaflarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli mensuplarını bu fuarda görmekten, ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ederiz Hüseyin Bey.
Sağ olun. Allah razı olsun.